Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Fas'ın en meşhur ve lezzetli tacin yemeğini paylaşmak istiyorum. İlk önce iki soğan gördüğünüz şekilde doğruyoruz. Et, evet, soğan şekilde doğruyoruz. Sarımsak rendeleyip katacağız. Baharat, tuz, zencefil, tarçın, karabiber, zerdeçal,
Koçal, seninle güzel.
tuz biber, bir de e, iki kaşık sade yağ. Bunlara ana malzemeleriniz. E, bu kaba gördüğünüz tacin dinliyor ve e, bununla yemeğini pişireceğiz.
Artık elektrikli ve elektronik eşyaları azaltmak için ne yapabiliriz diye sorduk. Arçelik büyük değişim kampanyasını başlattı. Markası ne olursa olsun eski beyaz eşya, ankastre, klima ve televizyonunuzu çevre dostu Arçelik'le
Gördüğünüz şekilde pişireceğiz.
eski geri dönüştürelim, dünyayı birlikte iyileştirelim. Arçelik, iyiliği aşkla kazanır. Sen onun dişini kaşısın diye bir sürü oyuncak alırsın, o bilmeden burnunu ağzına sokar. Tam da bu yüzden L C Y iki'de kıyafetlerimizin bebek sağlığına uygunluğunu test ediyor, uluslararası onaylı laboratuvarımızda yılda yaklaşık iki yüz bin ekolojik test yapıyoruz.
Evet, biraz zeytinyağı ekliyoruz.
Gerçek L C Y içimiz hep rahat olsun. Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi. Monster Mutlu. Oyun bilgisayarı.
Kızarması için bir süre, bir süre bekliyoruz.
Güzel
Şimdi de lezzetini artıracağımız malzemeler geliyoruz. Kuru kayısı, kuru mürdüm eriği, gördüğünüz kapta biraz su ve e, şeker.
Her hareketi şeklinde
Ee, bir de iki çubuk tarçın ile pişiriyoruz. Suyu iyice şekerle, şekerlektin.
Lokma gel kızım gel lokma. Lokma gel kızım benim. Asmassin.
Et ekliyoruz. Tekrar kızarmasını bekliyoruz. Şimdi iyi karıştırıyoruz. Biraz su ekleyip kapağını kapatıyoruz. Evet, kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz.
Sen de bir denemeyiniz.
Evet, e, şimdi bu e, malzemeler e, şekerlenince hazır olacak.
Berkuk buraya, Berkuk buraya.
Şimdi evet, şimdi hazır olacak. Şimdi e, her şey hazır olacak. Kuru eriye susam da eklemiştim. Bizim tacin de hazır olacak. Bu şekilde hazırlıyoruz. Ondan sonra e, kayısı. Yumurtada e, bu şekilde eklediğim yerdin, eklediğiniz gibi. Bu da e, badam, bu da badam sıcak su eklemiş, soymuş ve sıvı yağa da e, kızartmış. Çok güzel oldu. Hem lezzetli hem güzel görünüyor. Tavsiye ederim. Bu e, ekmeğini evde yaptım. Çok güzel oldu. Hadi sağlıklı kalın.